Magazin programı Magazin D'den herkese günaydın. Ben Tara De Vries. Her hafta sonu olduğu gibi bugün de dop dolu içeriğimiz, birbirinden eğlenceli araştırmalarımızla yeniden karşınızdayız. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk haberimizle Magazin D'ye başlayalım.
Why wait to say? At least I did it my way.
Uluslararası Kristal Elmas Ödül Töreni renkli anlara sahne oldu. Tören öncesi Gülben Ergen'le birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta evde geçirdiği talihsiz kaza yüzünden bastonla geliyor.
Merhaba. Teşekkür ederim. Çok mersi. Karizmatik bir çizmem oldu. Böyle. Bununla yaşıyorum. Alıştım. 10 gün oldu. Bir türlü geçmedi. Doktora gittim. Doktor böyle yapıyor. Sahneye çıkmayacaksınız herhalde. Dedim sahneye çıkacağım herhalde. Ama topuklu ayakkabı giyemeyeceğim. Çizmeye göre bir organizasyon yapacağız. Kıbrıs var çünkü. Bu 2,5 senedir beklediğimiz Kıbrıs konserleri başladı. Bu geldi başıma. Çok şükür ki 10 güne 15 güne geçecek bir şey inşallah. Çok ağır yapmazsa.
Haber müdürümüz Asiye Acar aldığı duyumu soruyor Gülben Ergen'e.
Neymiş?
Sürpriz varmış.
Yok öyle bir şey. O öyle lafta anlatılmaz. Ayaküstü olmaz o işler. Sonra güzel güzel. Onun başka.
Vallahi ben bir şey söyleyeceğim.
Masası başka.
Hani
Hali tavrı başka.
herkes hani diyor ya işte estetik yaptırıyor musunuz? Hani yaptırmayanlardan bir tanesi.
Hiç oralardan girip beni tavlayamazsın. 2 dakikada ayaküstü benle sohbet etti, ağzımdan laf alacak. Hayır.
Ünlü şarkıcı ne kadar konuşmamakta kararlıysa biz de bir o kadar yeni projesini öğrenebilmekte kararlıyız.
Güzel bir hazırlık, pandemide çok boş durduğumu zannettiğiniz dönemde bir şeyler yapmaya çalıştım. Pandemide hep evde oturduğumuz dönemde cilt bakım ürünleriyle çok haşır neşir oldum ve çok araştırır oldum. Kimyevi kozmetiklerle doğal kozmetiklerin arasındaki farkı, fiyatları, içerikleri eczacı ve kimyager bir hanımla güzel bir çalışma yaptık. Sunacağız size.
Yakında çıkacak anladığım kadarıyla. Yani biz sırrınızı keşfedeceğiz.
Söylettin. Söylettin.
Yaklaş yaklaş artık ürkek korkak değilim ben. Çekinme hiç, içi geçmişlerden değilim ben.
Aynur Aydın da ödül gecesinde ödül alacak olmanın heyecanını yaşıyor.
Ödül almak her zaman çok güzel. Heyecanlıyız, mutluyuz. Öyle.
Doğru gel yarınlara, yangında yananlara.
Sinan Akçıl ve eşi Burcu Kıratlı'nın yanındayız. İkili çok keyifli.
Piyanist 2 geliyor şimdi Aralık'ta. Bizim ortak projemizden sonra. Ondan sonra çok sürpriz var ya bu sefer ama söyleyemiyorum, sonra kızıyor. Burcu.
Projeye başladınız.
Piyanist.
Piyanist.
Abi Erkan Petekkaya şarkı söyleteceğim ilk kez. Albümde o var.
Bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
Geçiyoruz ödül törenine. Gülben Ergen yılın eğitime destek projesiyle ödülü hak ediyor.
Çocuklar gülsün diye için koşarak geldim. Çünkü benim için çok değerli.
10 yılda 40 tane anaokulunu açıp Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim etmiş bir derneğin hem kurucusu hem başkanı olduğum için iyi ve değerli hissediyorum kendimi. Siz de ödüllendirdiğiniz için ve bu ilk gecesinde bu değerli geceye Kristal Elmas Ödülleri'ne inanan, oy veren ve organize eden herkese çok teşekkür ediyorum.
Piyanist de Sinan Akçıl'a yılın en iyi proje albümü ödülünü kazandırıyor.
Kaçıncı ödül oldu? Saydın mı hiç? Yok. Çünkü ben seninle çok samimiyim. Sırf ödül törenlerinde görüşüyorum.
Yılın pop kadın sanatçısı Aynur Aydın olurken Gökhan Türkmen de yılın erkek pop sanatçısı ödülünü kucaklıyor.
Tam bir rockstar. Hoş geldin dostum.
Merhabalar, iyi eğlenceler herkese. Her zaman iyi şeyler yapmaya çalıştım. Sanata layık olmayan bir sanatçı olmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Bu da etrafımdaki güzel insanlarla ve güzel ekibimle oldu. Bu bakımdan da çok şanslıyım. Çok teşekkür ederim.
TV2'de yayınlanan Kelime Oyunu yılın yarışma programı seçildi. Ödülü Demirören TV Pazarlama Müdürü Çiğdem Yılmaz alıyor.
Tebrik ediyorum.
Tanıdık sarılması bu arada, kusura bakmayın.
Merhaba herkese, iyi akşamlar. Olsun sizi onurlu fazla oluyor böyle aktiviteler. Bizi bu ödülle onurlandırdınız. Ali İhsan Bey bu akşam katılamadı. Hem kendisi adına hem TV2 program ekibi adına yayında yanımda emeği geçen bütün arkadaşlarım ve Demirören TV adına çok teşekkür ediyorum.
Ve yılın en iyi magazin programı bir kez daha Magazin D. Yaptığı haberlerle magazinin nabzını tutan, kaliteden hiçbir zaman ödün vermeyen Magazin D, Kristal Elmas Ödülü'yle başarısını bir kez daha taçlandırarak yoluna devam ediyor. Ödülü ekibimiz adına haber müdürümüz Asiye Acar alıyor.
Arda. Güneşin alnında işini yapan güzel magazincilere saygı ve sevgiyle Asiye Hanım'a söz.